Layıktır. Size rahatlıyorum. Yapmışsın sen. <laughs> Bakın, sayın neden yanlış? Hanımefendi Antalyalıymış efendim. Antalya'ya kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. İyi, ne kadar güzel. Siz Urfalısınız. İyi baş tacı. Peki, eşinizin ilk hoşunuza giden şey neydi? Seviyorum dedi sadece. Olay net, bitmiştir. sekiz yıllık evliler. O zaman biz aranızı bozmadan yerlerinizi alalım. İsminizi öğreneyim hanımefendi. Derya Hanım ile beyefendinin ismi İsmail Bey'i yarıştırıyoruz. Hemen yan tarafta yazı tahtamız var. Farklı olanı seçtik sizler için. Çok kolay sorular. Doğru cevap hanımefendinin. Bakalım siz eşinizi ne kadar tanıyorsunuz onu öğreneceğiz. Partnerinizin çok uzun yıl evli olmadıkları için bilme olasılıkları çok yüksek. Kan grubunu soruyoruz efendim. Eşinizin kan grubunu soruyoruz size. Unuttu. Heyecanlı o zamanlar. Boşanma sebebi. A B pozitif. B pozitif. Ne oldu? Kocaman bir A. Maalesef doğru cevap kabul edemedim. Kafanız karıştı. Fark ettim. <laughs> Bence de eşi de bu arada koruyor hemen. Silelim onu, devam edelim. Çekin. Yanlış cevap kabul ediyoruz. İsmail Bey ve hanımefendinin cevabını. Görüntüde biz hanımlar